Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Dumanlı, sisli Karadeniz'in dağ köylerinden hepinize sevgiler, selamlar. Evet arkadaşlar, yine bahçelere doğru gidiyoruz. Hanım burada gazayağı toplayacağım dedi. Bahçenin hemen altında. Şu fındıkların olduğu yer bahçemiz arkadaşlar. Burada çimenlik alan var. Hanım burada görmüş gazayağları. Onları illa toplayacağım diyor.
Ben hep bahçeye giderken aklım bunlarda. Bunların büyümesini bekliyordum.
Burası çok var ama,
Burası taze. Her yerde çok var da bunlar şu an taze.
ama otların içinde pek bunu,
Otların içinde ama seçeceğiz de.
bu incesi daha güzel oluyor aslında, değil mi?
Çok bu ince tabii, öbürü çok büyük oldu mu? Taze olmayıp bayağı büyük. Şöyle. Bu güzel. Bak buralar hep onda. Taze taze.
Biraz bulunması zor oluyor herhalde, değil mi? Gerçi görünüyor, şey oluyor ama yine öbür
Ya, güzel. Sadece otunu seçeceğiz. Şu otu çok var.
öbür otlar da büyümüş ya, onun için arada kalmışlar, zor oluyor değil mi?
Şöyle zor değil. Zor olanı da yaptık mı kolay olacak.
Yakından bir şey yaptım. Belki öbür videolarımızı izlemeyen arkadaşlar olur. Bu videoda da görmek ister nasıl bir şey olduğunu gazayağını. Şöyle bir avuç şey yaptı. Bir bakalım. Aynı maydanoza benziyor arkadaşlar. Maydanoz gibi. Az sallama ya.
Dur, temizleyeyim ki tam görünsün diye.
Evet. Maydanoz gibi. Tıpkı maydanoz arkadaşlar.
Maydanozun biraz daha yaprağı sık.
Evet.
Böyle onunki daha büyük maydanozun yaprakları ama aynı görünüşte.
Biraz olduğu gibi hep bundan ama ince ince bayağı var.
Ve
Fazla köklerinden almak istemiyorum zaten.
sen devam et.
Böylesi daha güzel.
Ben şöyle bir bahçeleri de dolaşayım.
Tamam.
Şöyle alt taraftan. Önce alt bahçeyi bu ahırın altından arkadaşlar geçiyoruz. Bunlar neydi hava bu şeyler?
Labada mı ne onlar? Biz moloş diyoruz bunlara.
Moloş deriz değil mi?
Ama şeyde labada herhalde yanlış demiyorsam.
Tamam bak burada işte karışık var bunlardan hava. Bak şunlar o geniş yaprak. Dar yaprak şurada.
Geniş. Bunlar o yerinden olmuş.
Şunlar.
Burası daha büyük olmuş.
Öyle mi?
O daha küçük olmuş.
Ama
Aha ben göstereyim sana bak.
bir arkadaşımız, takipçimiz demişti onlar da yenir diye.
Ya bunlar da belki yenir ama bak ben göstereyim sana burada yenir olanları.
Hani nerede? Orada var mı?
Gel burada var. Yani bizim biz hiç yemedik de yemeye cesaret edemedik ama bizim yenir bildiğimiz bu.
Bu. Ha bu.
Onunla bu aynı değil, farklı. Bunları ya ben hiç yapmadığım için bilmiyorum tadı nasıldır, yenir mi diye cesaret edemiyorum hiç yemediğimiz için.
Ya bunu şey yapsana.
Ama yeneni bu, bunu bil, bilirim hani bu olduğunu.
Dar yaprak ya. Tamam bu çok taze hem de güzel ha.
O farklı. Bu taze güzel, daha yeni doruk getirecek, daha hiç doruk gelmemiş. Bu yenen, bunu bilirim.
Evet.
Da, o da belki yenir, onu bir şey diyemem.
Salyangozlara bak hele buralarda.
Yine gelmişler ama ben daha dün toplamıştım hepsini.
Hı hı. Neyse sen o taraftan devam et.
Ben
Ben buradan bu bahçeleri bir bakayım, gezeyim. Ne var ne yok. Evet arkadaşlar, burada geçen toplamıştık pazileri. Artık kıvırcık marullar da doruk atmaya hazırlanıyor. Onları da hep yapraklarından kullandık. Bundan sonra kökten onları kesmek lazım artık. Yavaş yavaş.
Pırasalar arkadaşlar. Yine şurada çilek bahçemiz. Burayı geçen temizledik otunu falan. Güzel oldu. Şurada sarımsaklar. Orada bir tane salyangoz gördüm. Onu alayım. Hem çileğe zarar veriyor arkadaşlar. Çileklere. Hem de öbür bitkilere zarar oluyor. Evet, fındıklar ne durumda? Fındıklar hala küçük arkadaşlar tabii. Bunlar bir de Giresun fındığı. Buraya hanım geçen pazı dikmişti. üç dört gündür hava sıcaktı. Bugün sis duman bastı. Bayağı bir zaman, bir hafta yağışlı meteoroloji söylüyor. Hayırlısı inşallah. Lahana fidelerimiz bayağı bir büyüdü. Hemen hemen dikilmeklik. Yine maydanozlar aynı doruk atıyor. Burada dereotu da vardı arkadaşlar. Şunlar, şu dereotu. Dereotu pek iyi olmadı bu sene. Pazı doruk atmaya yaklaşmış. Ama paziler hala çok taze. Soğanlar da öyle. Burada baklalar arkadaşlar muhteşem gözüküyor. Bunlar önceden çok küçük boyu vardı. Bit sardı bunları, sonra ilaç vurdum. Zirai ilaç. Ondan sonra düzeldi. Yeni lahana fidesi dikmiş hanım buralara. Evet, şuralarda naneler var. Yine baklaların hemen dibine lahana fidesi dikmiş. Baklalar şunlar. Evet arkadaşlar, buralarda artık küçük küçük olmaya başlamış. Maşallah. Oo, güzel. Bitlerden kurtulunca boy salmışlar. Kedimiz var burada. Bahçede acaba fare bekliyor belki de.
Pisi pisi. Ne haber? Uykun mu geldi? Uyuyor musun orada? Şeyler pek iyi olmadı arkadaşlar bu sene. Neydi? Bezelyeler yavaş yavaş düzelmeye başladı. Burada yine naneler var. Kedi şu anda korkup kaçmıyor benden ama mecbur on, o tarafa gideceğim. Yaklaştım mı tabi doğal olarak kaçacaktır. Evet. İyi uyudun mu pisi? Ne yapıyorsun burada? Biraz da sala, salyangoz ya. Hep fare yakalayacağını biraz da salyangoz yakala. Değil mi hava?
Gelmiş mi salyangozlar yine?
Ee, bir iki tane var buralarda.
Al onları.
Aldım. Şeyler ne güzel asma atmış.
Nasıl güzel temizlenmiş mi içi?
Aha, çok güzel ya. Topladın mı? Yeter mi şeyler?
Yet- yeter sayılır.
Gazayağı.
Ha böyle az daha alayım.
Şurada bak büyüğü var. Oo, ne güzel.
Gaz, gazmayı da al da geleyim bunlar. Onu da aldım mı yeter zaten, bayağı oldu.
Burada tohumlama şey yapmış ama
Fazla tohumlamış mı? Yok o ha, bayağı tohumlamış ama
yaprakları taze gözüküyor.
tohumlu yerini almayalım. Ha, buralar tazedir herhalde. Tohumlu yerini atacağım.
Bu pırasalar mı söküze?
Bunları sökeceğim hepsini şimdi.
Elden kopmaz değil mi? Kazmayla mı?
Elden hiç koparamadık bu zamana kadar. Şimdi hiç kopmaz.
Hepten sarardı hava bu şeyler.
Onlar sulanması lazım. Sararmaması için. Biz onları hiç sulamadık.
Hava yağışlı gidiyor.
Yağışlı gidiyor ama
Kartlamaya başlamış zaten.
kaç gündür de yağmadı. Zaten zamanları da gelmiş.
Doruk atıyor.
Daha şimdi
Bunları da yarın toplayalım artık.
yarın toplayacağız onları. Belki yine biraz ayırırız. Hepsi fazla olur da.
Sarımsaklar büyüdü artık. Güzel oldu. Soğanlar da çok güzel. Buradaki marullar güzel bak. Aşağıdakiler bu güzel değil. Ama bunlar yeni olduğu için değil mi?
Aşağı. Evet, aşağıdakilerin de zamanı geçiyor da.
Evet, onlar ta güzden, bunlar yeni dikmişiz.
Doruk, doruk getirmeye başlamış neredeyse onlar. Aşağıdakiler.
Oo maşallah patateslere. Bu nasıl dört günde bu kadar oldu lan? Dört gün önce gelmiştik bahçeye.
Ama dün bugün evleye kadar hava çok güzeldi. Bugün evleden sonra duman geldi ama
Bunlar artık çapalık olmuş neredeyse. Kaç gün daha çapa olur burası?
yok, bir hafta daha
Bir hafta mı?
bir hafta daha olsun, biraz büyüsün ki dolduralım.
Evet.
Böyle şey ya, gazıdın mı onun üstüne yıkıldı mı kapanır.
Sıra sıra olduğu için bak. Karık şeklinde dikilmiş ya, ne güzel.
Ispanakların seyreklediğimiz taraf daha güzel olmuş. Bu tarafının içinden almıştık ya bak. Orası sık kalmış.
Neresi?
Bu taraftan bu yana almıştık. Bayağı seyreklenmişti. Burada daha güzel olmuş. Orada daha sık olduğu için daha ince kalmış.
Buranın hepsini koparacaksın ha?
Hepsini koparacağım buranın. Şimdi kartlarlar daha yeni şey olmaz. Aşağısı biraz daha dursun. Burasını koparalım.
Şimdi daha kolay kopuyor da. Geçen ablama koparırken zor kopuyordu.
O zaman biraz da daha çok çamurdu.
Çamurdu değil mi o zaman, ıslak?
Yağmur çok vardı ya.
Şimdi yok yağmur falan.
Ne soğuk var ya. Duman biraz kalktı.
Yok da bir gürledi ama
Göz, köy gözükmeye başladı.
yağmur gelmedi. Yok gürledi.
Camimiz de gözüküyor burada.
Bunların hepsini alacağım diyorum ama kopardıkça fazla çıkarım.
Fazla mı?
Bir yok alacağım yine de.
Ne yapacaksın? Komşulara falan verirsin.
Komşularda da olmayan yok ki. Olmayan olsa verirdik.
Emine'nin var mı?
Var. Burada herkesin var.
Onun yerine ne dikeceksin oralara?
Fasulye.
Turşuluk mu yoksa şey mi?
Yok şey. Taze oturak fasulyesi dikeceğim. Buraya daha önce şey yapabilseydim taze tohum ekecektim de.
Ay, Yaseminler geldi.
Geldi mi?
Hı hı.
Hani?
Kapının önüne çekti arabayı.
He. Olar mıydılar?
Aha.
Gitsinler eve, biz gider. Pırasaları kopardık mı?
Evet. Buradayız. Bahçede annen soğan falan topluyor. Siz eve girin biz. Sağ olun, berhudar olun.
Gidin eve, geleceğiz şimdi.
Sağ olun. Hoş geldiniz. Siz gidin eve, biz geliriz.
Bahçeleri görmek istiyorsan gel Yasemin.
Bahçeye mi geliyorsun Yasemin?
Yasemin. Bahçelere bakmak istersen gelebilirsin oraya kadar. Tamam. Yılmaz orasını bırakırım yine.
Niye? Çok mu oldu?
Bayağı fazla çıktı buradan.
Tamam. Evet arkadaşlar. Biz bu şekilde devam ediyoruz. Hepinize hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.